Bu benim kaldıracağım 5. kupa ama herhalde yani üzülerek veya işte ağlayarak farklı duygularla kaldıracağımız ilk kupa. 5 tane kardeşimizi bu yolda kaybettik. Bütün bu kupanın sevincini, anlamını yani şu an yaşıyoruz dersek yalan olur. Tabii ki sadece futbolcu arkadaşlarımız değil, bütünlük sağladığımız şehirde gördüğümüz görüntüler, yaşadığımız olaylar hepimizi derinden etkiliyor. Yani bütün arkadaşlarıma, takım arkadaşlarıma, yöneticilerimize, Sayın Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Biz gerçekten çok önemli, çok büyük bir birliktelik yaşadık burada. Ve bu duygularla işte gördüğünüz gibi herkes %100'ünü her zaman sahaya yansıttı ve bu olaylar yaşanmasaydı da çok rahat bir şampiyonluk gelecekti bizim için. Çünkü biz hepimiz bunu çok istiyorduk. Şehir de çok istiyordu. Bir bütünlük sağlamıştık. Yani bu kupayı öncelikle aramızdan ayrılan, ebediyete göçen bütün kardeşlerimiz için, daha sonrasında da bu şehir için kaldırıyoruz. İnşallah bundan sonra İstiklal Spor daha da iyi yerlerde olacak. Bunu çünkü hak eden bir şehir ve yönetim var. İnşallah bundan sonra her şey için, Maraş için, Maraş İstiklal Spor için ve Maraş futbolu için önü açık ve her şey umarım daha iyi olur. Yani biraz önce de konuştuk. Gerçekten bizim için en özel, en anlamlı kupalardan biri. Daha önce de tabii şampiyonluklar yaşadık ama hayatını kaybeden arkadaşlarımız oldu. Şehir yerle bir oldu. Büyük bir afet yaşadık. Buruk bir sevinç var ama sonuçta kupamıza kavuştuk. Bütün arkadaşlarımızı, yöneticilerimizi, taraftarlarımıza hediye ediyoruz bu kupayı.
Hocam siz ne söylersiniz?
Keşke bu kupayı sahada alabilseydik ama kardeşlerimiz vefat etmeseydi. Keşke şampiyon olmasaydık ama kardeşlerimiz hayatta olsaydı ama Allah'tan geldiği için bir şey diyemiyoruz. Rabbim mekanlarını cennet etsin. Hepimize başsağlığı diliyorum tüm Kahramanmaraş'ımıza, tüm afet illerine. Kupayı inşallah cennete harbiden göndereceğiz yani. Emeği geçenleri kutluyorum.
Evet Ali Özdiller, sen neler söylersin?
Abi teşekkürler.
Ramazan.
Hayatını kaybeden arkadaşlarımıza armağan ediyoruz. Allah'tan rahmet diliyoruz onlara. Teşekkür ederim.
Evet, Ramazan takımın en genç oyuncusuydu.
Kupayı kazandığımız için mutlu değiliz. Çünkü hayatını kaybeden kardeşlerimiz, abilerimiz var. Onlara Allah'tan başsağlığı diliyorum. Bu kadar abi.
Evet, kaptan daha önce de Kahramanmaraş'ta oynadı. Senin için zor bir gün olarak görüyorum bu kadar sevince rağmen.
Evet, zor, çok zor. Güzel bir şey yani. Bu kadar kötü olayın üstüne çok güzel bir şey oldu bu. Bizim için çok anlamlı, Rasim için, benim için, takım için çok anlamlı.
Ali Hocam'ın dediği gibi sahada almak isterdik. Bunu coşkuyla almak isterdik. Buruk alıyoruz. Kötü günlerin iyi yanları olarak görmek zorundayız. Önce takım arkadaşlarım vefat edenlere, sonra şehre armağan ediyoruz. Bu şehir seneye de ondan sonrasında da bu tarz kupaları kazanacak, buna inanıyoruz. Yani konuşacak da çok da bir şey yok aslında. Vefat edenler armağan olsun.